Doğum sonrası bebeğe uygulanan tıbbi bakımlar. Bebeğin ilk değerlendirmesi göbek kordonu kesildikten sonra doğum odasında yapılır. Bu değerlendirme doğumsal hastalıklar açısından yapılan ilk muayeneyi kapsar. Boy, kilo ve baş çevresi ölçümleri alınır. Göz bakımı yapılır. Bebeğin koluna hastane kayıt bilgilerini içeren bir bileklik takılır ve size verilir. K vitamini uygulaması. Gebelikte anneden bebeğe geçen K vitamini yetersizdir ve yeni doğan K vitaminini yeterli düzeyde üretemez. K vitamini eksikliğinde yeni doğanların iç organlarında ve beyinde yaşamı tehdit edici kanamalar görülebilir. Bu nedenle bebeğe doğum sonrası K vitamini yapılır.
Doğum sonrası bebeğin cildinde ve gözlerinde sararma fark edebilirsiniz. Yeni doğan sarılığı sık karşılaşılan bir durumdur. Sarılık değerinin aşırı yükselmesi sağırlığa ve beyin hasarına neden olabilir. Bu nedenle bebeğinizde sarılık fark ettiğinizde mutlaka hekiminize başvurun. Topuk kanı taraması neden önemli? Bebekten alınan topuk kanı, zeka geriliği, beyin hasarı ve geri dönüşümsüz hasarlara yol açabilecek hastalıkların erken tespit edilmesini ve uygun tedaviye zamanında başlanarak olumsuz sonuçların önlenmesini sağlar. Topuk kanı tarama programı ile fenilketonüri, konjenital hipotiroidi, biyotinidaz eksikliği, kistik fibrozis, konjenital adrenal hiperplazisi ve spinal müsküler atrofiye bakılmaktadır. Bebeğin ilk topuk kanı doğum yapılan hastaneden taburcu olmadan önce, ikinci topuk kanı doğumdan sonraki üç ile beşinci günler arasında aile sağlığı merkezinde alınır. Gerekli durumlarda tekrar kan vermeniz istenebilir. Bu tıbbi bakım ve taramaların yanı sıra bebeğe göz muayenesi yapılır. Gelişimsel kalça displazisi, kalça muayenesi ve risk faktörleri ile değerlendirilip, gerektiğinde kalça ultrasonografisi ile taranır. Bunların planlamasını bebeği doğumdan itibaren takip eden, D vitamini ve demir desteğini başlayacak olan hekiminiz yapacaktır. Doğum yaptığınız hastaneden ayrılmadan önce tüm bebeklere uygulanması gereken hepatit B aşısının, topuk kanı taramasının, işitme taramasının ve doğuştan kalp hastalığı taramasının bebeğinize yapıldığından emin olun.